Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız Allah çok şükür bizler de iyiyiz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bugün şöyle bir ev çekimi yapayım dedim izleyicilerime. Şöyle görmüş olduğunuz gibi burası benim mutfağım arkadaşlar. Sıcacık, mutlu, huzurlu, huzur dolu bir mutfağım. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Burası benim mutfağım izleyicilerim. Şöyle şurası oturma odam. Allah'ıma çok şükürler olsun ki Rabbim bana böyle bir ev nasip etti. Gerçekten hayal bile edemiyordum ben böyle bir evim olacağını. Rabbime binlerce şükürler olsun ki evimde oldu. Huzurum, mutluluğum, her şeyim içinde dolu. Gerçekten şöyle burası da benim oturma odam arkadaşlar. Misafir odam. Mutfağım bir. Amerikan mutfağı gibi diyelim. Hani ben hep böyle istemiştim. Böyle bir evim olursa, kendime ait bir evim olursa böyle bir evim olmasını gerçekten çok istemiştim arkadaşlar. Allah'ıma şükürler olsun ki o da var. Yani çok şükür o da oldu. Rabbime binlerce şükürler olsun ki. Şöyle görmüş olduğunuz gibi her yer pırıl pırıl tertemiz. Sildim, süpürdüm, gördüm, tuttum. Dün ekmekteydim biliyorsunuz. Ekmekten de gelince evlerimi görmedim. Evlerimi de gelince gördüm arkadaşlar. Temizliğimi yaptım. Silinecek yerlerimi sildim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi her şey tertipli, düzenli. Ona göre yerleştirdim. Burası da aynalığımız. Şahin'in diş macunu. Şöyle burasında çamaşır makinem var arkadaşlar. Villadam var. Burası antre. Koridor yani. Siz ne dersiniz bilmem ama biz antre derik, koridor diyorsunuz herhalde siz. Buranın da arkadaşlar ölçüsünü aldırmadık daha. Buranın da üstü olacak, yapılacak daha mutfak gibi olacak yani. Öyle öyle tarif edeyim. Böyle şurada da şöyle bir kat katım var. Ayakkabılığım, çamaşır sepetim. Burayı da şöyle görmüş olduğunuz gibi gördüm, tuttum, sildim, süpürdüm. Şu da temizlik kovası. Silmek için yeni aldım bunu da. Orada da Ramazan iş elbisesi var. Çorapları da atmayı unutmuşsun makineye bu arada. Bir de şöyle çekeyim sizlere arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz kapıda hem banyomuz hem de lavabomuz var. Evet, en özel yere gelelim. Burası da benim çocuklarımın yatak odası.
Aslında arkadaşlar şu yatakları izleyicim şunun içine koyun diye göndermiş. Ama olmuyor. Daha sert olduğundan katlanınca da kırılıyor. O yüzden de oraya koyamadım. Öylece bir burada duruyor şimdilik. Şöyle görmüş olduğunuz gibi burası da benim çocuklarımın yatak odası. Şu görmüş olduğunuz yerde Şahin'im yatar. Şu görmüş olduğunuz yerde de Duran'ım yatar. Şahin de sağ olsun halımı yakmış arkadaşlar, görüyor musunuz? Neyle yaktı ben de anlayamadım orayı. Aslında sigara mıgara kullanmaz Şahin. Hiç. Öyle bir kötü alışkanlığı yok. Allah'ıma şükürler olsun ki çocuklarımın. Burası da çocuklarımın yatak odası izleyicilerim. Burayı da yeni sildim, işte sildim, süpürdüm. Size bir günde temizlik videosu çekeceğim. İnşallah yakın bir kısa zamanda o da olur. Böyle burasında da elbiselerim var. Ramazan'ın da arayası tuttu. Şöyle görmüş olduğunuz gibi katladık, düzenledik. Arama işte Ramazan, videodayım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi katladım, düzenledim, dolapları yerleştirdim. Şahin'in elbiseleriyle benim elbiseler aynı yerde. Kapatmak zorunda kaldım arkadaşlar, kusura bakmayın. Ramazan aradı. Domates biber neyim alayım mı diye. Burası da oğlanlarımın akşam odalarına geçtiğinde kola içmek için masa koydum arkadaşlar. Şöyle kolalarını içiyorlar. Cipsi yiyorlar. Meyve suyu içiyorlar. Şurada Şahin'in başucunda telefon koyması için kendine ait bir sehpamı aldı, odasına koydu. Gerçekten insanın böyle tertemiz evinin olması gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şöyle elbiselerimiz toplu düzenli oldu. Yorganlarımız toplu düzenli oldu. Getirenden, götürenden, salandan Rabbim binlerce şükürler olsun. Rabbim ne murada ne dileği varsa versin inşallah. Burası da benim çocuklarımın oturma odası arkadaşlar. Kapılarını örteyim. Buranın da lambasını söndüreyim. Buraya da iş elbiselerini asıyorlar. Şöyle.
İş elbiselerini de yıkadım. Yarın işe başlayacaklar. Yarın işleri de 2 günlük bir işleri kaldı arkadaşlar. Orası bittikten sonra da Allah büyük. Deldiği boğazı hiçbir zaman aç koymaz Rabbim. Böyle izleyicilerim. Burası benim küçücük, mutlu, huzurlu yuvam. Tripodumu bulabilirsem daha iyi olacak. İzleyicilerimizin kimisi de şu kapıyı sormuş arkadaşlar. Bu kapı nereye çıkıyor diye. Şimdi aslında çekmiştim ama açıklamasını bir diye yapayım. Burası şöyle görmüş olduğunuz gibi aşağıya iniyor arkadaşlar. Şöyle bahçe gibi bir yer var orada. Mangallık neyim yaptığımızda oturabileceğimiz bir kanepe, masamız. Aşağı yerdeki sandalyelerim, masalarımı getirdim koydum. Burası da böyle aşağı yola çıkıyor. Yani buranın aşağısı asfalta çıkıyor. Öyle tarif edeyim size. Asfalt yoluna çıkıyor. Şurası kayınvalidemin evi biliyorsunuz zaten. Ondan sonra burada da eniğimiz var. Yatmış uyuyor. Oraya da otumuzu neyim kaydık kışın yesin diye. Burası da aşağıda işimiz olduğunda kullanılabilecek tuvalet. Yani kibar konuşmama gerek yok biliyorsunuz. Ben zaten kibar konuşmayı sevmem. Burası da öyle arkadaşlar. Burası da görmüş olduğunuz gibi çöp kovam var. Dışarı telliği var. Ev süpürgem var. Yani işlikleri süpürmek için. Aygazım neyim daha burada duruyor. Arkasına fayans döşetecek de Ramazan'ın çok bazı işi kaldı arkadaşlar. Onu bekliyorum işte ben de. İnşallah işi bittiğinde şeydir. Fayansımı da döşler şu mutfak fayansını. Ondan sonra sizlere bir de hediye göstereyim. Dayımın, vefat eden dayımın eşi almış arkadaşlar. Onu da eve de gelmemiş. Ben de evleri gördüm. Biraz işim vardı, onu halledeyim derken kapıyı çalmış gitti. Böyle bir hediye almış bana. Çok çok teşekkür ederim Güler halamdan. Dudu'nun annesi almış arkadaşlar bu çerezliği de bana. Güler halam almış. Bugün Fatih abiye gelmiş bizim mahalleye. Onda yarın neyim gelmiyor da kapının önüne koymuş gitmiş. Yarın gel de dedim, çay neyim içerik dedim. Aman dedi şimdi içmedik çayına kahvene dedi. Onda böyle bir çerezlik almış arkadaşlar. Bunu da kaldırayım, kullanmayacağım. Bayağı bir kullandığım tabağım, çanağım, çömleğim var biliyorsunuz. O yüzden kullanmayı tercih etmiyorum. Zaten şöyle bir çaydanlığım var. Misafirler geldiğinde onunla da misafirlerime çay pişiriyorum. Tripoduma takayım. Açıklamama da geçeyim arkadaşlar. Bugün açıklama bir video yapacağım sizlere. Gerçekten.
Burası da şöyle pencereden çay pişirip içerken dışarıyı seyredebilirsiniz. Yani öyle bir evim var. Şöyle. İnşallah görünürüm. Sıkıntı çıkmaz. Evet canlarım. Dünkü akşamki videomu niye sildin diye o kadar şey gelmiş, yorum gelmiş ki yani gerçekten dikkatsizlik diyelim. Dikkatsizlikçe davranma diyelim. Ben dikkatsiz davrandım biraz o videoda. Yani videomu incelemeden paylaştım. Ben bir hiç her zaman paylaştığımda hani bir sıkıntı çıkmıyordu. O yüzden de yine de herhalde bir sıkıntı olmaz. Yani bir videomda bir şey yok diye hemen paylaşıma geçtim. Gerçekten incelenmesi gereken bir videoymuş ama incelemedim. Kusura bakmayın gerçekten. Herkesten kendi adıma, eşim adına özür dilerim. Ondan sonra eşim işten geldiğinde arkadaşlar ben video çektiğimi sanmıyormuşmuş. Duşa girmek için yani altlı üstlü her şeysini çıkarmış. Bir tane boxer'ı vardı. Onun da videomda görünmüş. Onu da izleyicilerim görmüş. Gerçekten çok ayıp oldu ama sizler karşısında gerçekten mahcubum. Eşim de bilmiyordu ki benim video çektiğimi, aniden giriş yaptı. Benim konuştuğumu duyunca hemen aniden giriş çıkmak zorunda kaldı ama yakalamış video. Gerçekten özür dilerim. Hani bir diğer kesinlikle olmaz. Bugün gerçekten yüzünüze bakamayacak derecede utanıyorum. Utanç duyuyorum yani kendimce. Gerçekten hani hiçbir hatam olmadıydı şimdiye kadar. Kimseye bir saygısızlığım, yine saygısızlığım olmadı. Ama gerçekten o videomda öyle çıkması benim için büyük bir saygısızlık oldu. Yani izleyicimin birisi gerçekten beni uyarmasaydı ben yine görmediydim. Zaten biliyorsunuz ben dün ekmek yaptım. Ekmekten de gelince çok yorgundum. Hemen caniz bir çay içtim, duş aldım. Yatayım diye kafamı koydum. İzleyicimin birisi ısrarla yazıyordu. Açtım baktım. Videom böyle böyle Hacer bir incele dedi. 7. dakikası dedi. İnceledim, gözlerime inanamadım <laughs> gerçekten. Şahin'e dedim, Şahin oğlum ben videoda bir şey göremiyorum, bir bakar mısın dedim. Anne bu videoyu hemen kaldırmak zorundasın dedi. Videoyu hemen kaldırmak zorunda kaldım. Yani gerçekten çok özür dilerim. Bir diğer kesinlikle ve kesinlikle böyle bir hata olmayacak. Bir videoyu bir kere inceleme değil, 3 kere inceleyip de sizlere sunacağım. Bu sefer de neye sayarsanız sayın arkadaşlar. Gerçekten hem benim hatam. Gerçi benim hatam da yok orada, eşimin de hatası yok da anlık oldu. Bugün öyle bir şey oldu gerçekten dün akşam. İstemezdim böyle olmasını ama oldu. Ben bir kendime kahve yapayım hem de sohbetimize devam edelim. Bugünkü videomuzda ev vlogu olsun arkadaşlar. Gerçekten çok istenilen bir video.
Aygazımın içine neyim sildim arkadaşlar. Gerçekten dün evde yoktu. Ramazan'da kızartma neyim yapmış. Aygazımın içine neyim hep batırmış. Şöyle kahve yapayım arkadaşlar. Şahin'i bekliyorum. Bir yere gideceğim. O gelen hadi hem sizlerle sohbet edeyim dedim. Hem de bir açıklama yapayım dedim. Gerçekten bir de kahve içeyim. O kadar kafam dağınık ki. Evde biri olmadı mı arkadaşlar? Gerçekten erkek ne kadar da eve baksa erkeğin baktığı gibi, bayanın baktığı gibi olmuyor. Bir saatte şunu arıyor, bu da bunun içindeymiş. Yoruldum, evleri gördüm, sildim, süpürdüm dirkene. Gerçekten dün geldiğimden bu yana iki akşam makine çalıştırdım mı? Bir sabahına çalıştırdım mı? Pardon, yeni çalıştırdım mı? Bu ikinci makinem oldu. Üçüncü makine çalıştırması oldu. Onda şöyle kahvem bittiydi. İçine de tozunu döktüm arkadaşlar. Kağıdını da kullanmayı sevmiyorum ben. Bir kahve içeyim, kendime geleyim. Ondan sonra da Ramazan'da zaten Aksaray'a gitti arkadaşlar bugün. 2 gündür işe gitmiyorlar. Dün dinlendiler. Ramazan'a dedim, vallahi Ramazan dedim. Sabahına ben dedim kalkacak bir takatım kalmadı dedim. Yarın da bir dinlenin. Hep beraber dinlenelim, bir güne de işine devam et dedim. O da Allah razı olsun kırmadı. O sabahına işe gitmedi. Ben yatarken de kahvaltını hem hazırlamış. Gerçekten insan eziliyor, yoruluyor. Ekmek gitmesi gerçekten zor. Yemesi kolay ama itmesi gerçekten zor. Onda annem de oradaydı dünya işte. Annem de öğlenden sonra geldi. Annem de rahatsızlanmış, üşütmüş, soğuk su neymiş dedi orada. Onda sabahına telefon açmış. Beni bir hastaneye götürsün Şahin diye. Onda saldıydım çocuk götürdü mü götürmedi mi tam olarak onu da bilmiyorum. Videodaydım, arayamadım da. Gerçi öğlenden sonra götüreceği ve işe daldım. Ondan sonra da video açtım. Videodan sonra artık annemi de arayıp sorayım nasıl oldu diye.
Onda şöyle pastam neyim var, bisküvim var. Onun yanında bir çay içelim arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şöyle Meryem'in krekeri kalmış. Onu da birazdan o yana gideceğim. Onu da götüreyim gideyim de yesin. Buyurun gelin arkadaşlar. Gerçekten cidden diyorum. Kahve yap diyorum. Kahve içelim. Yani misafir ağırlamasını, misafirle ilgilenmesini gerçekten çok seven birisiyim. Geçen de zaten izleyicilerim geldi. Allah razı olsun. Çok iyi insanlar. Yani dedim ya, yorumda da belli diyorsunuz, iyiliğinizi gösteriyorsunuz diye. Gerçekten yakından da görünce insan daha bir hoş oluyor, seviniyor, mutlu oluyor. Geçen iki tane izleyicim de Aksaray'da denk gelmiş bacıma. Ablana gidecek diye numarasını almış. Onları da dört gözüyle bekliyorum. Buyurun gelin. Hepiniz buyurun gelin. Çayımı için, kahvemi için. Evet arkadaşlar, durumlar bundan ibaret. Artık kış ekmekleri başladı. Ufak tefek kış ekmeğine giderim ben. Kendime öcük yaparım. Seneye de Allah nasip ederse kendi ekmeğimi yapacağım. Bu sene de yapmayacağım ekmek. Ondan sonra seneye yaparım inşallah. Bu sene yiyeceğimiz ekmeğimiz var. Ondan yapmıyorum. Biraz da un aldık mı 2-3 tane de un alır Ramazan. Onunla da kışın bazlama çörek çekerim, sini yaparım. Kek, poğaça, börek. Hamur işleri işte arkadaşlar. Eriştem mantım da var bu sene. 2 kova eriştem var. 10 kiloluk yağ patlağıyla da mantım var. Allah ağız tadıyla yedirsin inşallah. Bu sene onları da kesmeyeceğim. Geçen sene çok kesmiştim. Şimdi onları yemesem üstüne yenisini kessem bu sefer de onlar telef olacak izleyiciler. En iyisi her şey ateş pahası iken telef etmeye gerek yok. Yavaş yavaş onlarımızı bu sene yiyelim. Allah nasip ederse seneye tekrar yenisini keserik. Buyurun gelin canlar, kahve içelim. Gerçekten. Şahin'i bekleyerken bir de kahve içeyim. Şahin de anne 10 dakikaya 15 dakikaya gelirim dedi. Birazdan gelir.
Sabah kahvaltı yapmadım, acıkır gibi oldum. Canım istemedi yorgunluktan. Ramazan'da bayağı kahvaltı hazırlamışmış, kızartma yapmış, yumurta kaynatmış. Sucuklu yumurta pişirmiş. Zaten ben gelen hediyelerimin hiçbirini kullanmam arkadaşlar. Ben zaten buraya koşmadan önce her şeyimi aldıydım, kullanamıyordum. Ama şimdi her şeyimi kullanabiliyorum tertemiz. Yani şurada yemeğe üç gün dursun, içine toprağı uymuyor, toz uymuyor, kedi girmiyor. Önceki oturduğum evi de biliyorsunuz zaten siz benim. Yani insan yaşamazdı ama ben yaşadım. Allah razı olsun birenden. Hiçbir gün olsun daha birbirimizin kalbini kırmadık. Ramazan sürekli beni uyarır biliyor musunuz arkadaşlar? Video çekerken yemenini düzelt. Yemenini yani ağzını, burnunu, boynunu, boğazını açma diye. Ama o gün bir anlı olduğu için kendi de utandı. Akşam videoyu hemen kaldırttırmaya çalıştılar. İzleyicilerimiz bir yandan uyardı. Eşim, çocuğum bir yandan. Hiç yapabileceğim bir şey değildi gerçekten. Yani benim de hatam. İlla ki bir videoyu çektiğimde her zaman incelerdim ama dün yorgunluğuma geldi. İncelemeyi unuttum. Birkaç kere gözaltı yapardım. Hatam var mı? Kusurum var mı? Herhangi bir terbiyesizliğimiz görünüyor mu? İlla ki gerçekten yani şöyle söyleyeyim. Her evde dövüş, kavga olur. Annesi kızıyla dövüşür. Ama öyle bir hatam oldu. Kusura bakmayın. Tekrar tekrar özür dilerim hepinizden. Zaten bir diğer öyle çekim olursa kesinlikle ve kesinlikle video çekmem arkadaşlar. Ben her zaman lafımın sözümün arkasında olan bir insanım.
Ben gelmemişe gelmiş gibi, gitmemişe gitmiş gibi anlatmayı hiç sevmem. İçimdeki neyse dışımdaki de o. Ben kimseyi abartaraktan, hayatımı abartaraktan anlatamam. Benim yaşadığım hayat bu. Çünkü bir de abartılacak bir hayat değil. Allah'ıma çok şükür olsun. Evet, rahatım, huzurluyum, mutluyum. İki oğlum var, Allah'ıma çok şükür olsun. Daha bir gün olsun kalbimi kırmadılar. Karşımda durup sen de ne diyorsun demediler. Demelerini de asla istemem. Hiçbir evladın annesini üzmesini kesinlikle istemem. Yani anne sonuçta onu büyütüyor, zor günde, iyi günde, kötü günde. Büyüdükten sonra da üzdüler mi benim gerçekten çok zoruma gider. Hele benim çocuklarım hakkında söyleyeyim. Ağır bir şey konuşsunlar, konuşmadılar daha doğrusu da benim gerçekten zoruma gider. Daha ben evlatlarım bir gün olsun bir dediğini iki yapmadım. Onlar da benimkini yapmadı. Allah razı olsun. Hele Duran'ım şapur şupur öper beni. Şahin utanıyor artık. Nasıl resim çekinirdi önceden, omuzumu eline atardı, öperdi. Ama artık büyüdükçe çekiniyor. Acıktım arkadaşlar, kusura bakmayın. Ben daha sabah kahvaltısı yapmadım. Yavan çay içtim. Ben de yine yine acıktığımı hissettim daha. Evlerinden gördükten sonra yoruldum bir de. Dün ekmekte de yoruldum. Ekmek gitmesi gerçekten zor. Yani çiğnemeden yutmaz, yutulmaz diller ya. Çiğneyip de yutuyorsun. Onu da itmeyince çiğneyemiyorsun. İki teliz yaptık. Arka arkaya oldu. İyi de ekmeği oldu gelinimizin. Allah ağız tadıyla yedirsin kardeşime. Yeğenlerime, gelinimize. 4'te de kalktık arkadaşlar. Böreğiydi, çayıydı, çorbasıydı derken 5 oldu. Eve gelmemiz 6 oldu. Yürüyecektim ben, yürüyüp geleceğim. Annem de vardı. Annem yürüyemedi. Annem yürüyemeyince de beni de iğrendirdi. Ben de yürüyemedim. Hani yoruldum. Ondan sonra Şahin'i aradım. Oğlum gel bizi götür dedim. Hemen geldi. Annemi Nazlı halam gibi attı. Beni de eve. Biz daha bir de ekmekten gelince yoncaya gittik. Ata yonca biçtik geldik. Zaten saat 7.30 olduydu o arada da. 7.30 olduydu.
Hani diller ya kahve bahane, sohbet şahane diye. Gerçekten öyle arkadaşlar. Sizinle sohbet gerçekten şahane. Vallahi. Ben size iyice alıştım. Yani bir gün video çekmeyin. Sanki kendimi suçlu gibi hissediyor. Sizler de beni görmeyi çok istiyorsunuz. Biliyorum bayağı akşamdan belli bayağı izleyicilerimden anladım. Yani beni öyle çok seviyorlar, destekliyorlar, izliyorlar. Allah razı olsun. 4-5 abonem kaybettim ya. İnşallah onlar da geri döner. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Herkese hayırlı hafta sonları olsun, hayırlı cumalarımız olsun. Bir de sizden tek bir ricam var izleyicilerim gerçekten. Seçil ablamın torunu ameliyat oldu. Dün oldu ameliyat. Bol bol dualar ederseniz kızımız için. Armina mıydı? Herhalde öyle bir şey olması lazımdı prensesimizin ismi. Dualarınızı esirgemezseniz, insan ayakta tutan dua. Rabbim en kısa sürede şifasını versin inşallah. Hastanede yatıp da kapıya bakıtmasın. Kimse de hastaneye düşmesin. Gerçekten izleyicilerim, ben onları yaşadım, gördüm, geçirdim. Hastanede yatıp da kapıya bakıtmak çok zor. Yani kimsenin kimsesiz olmak gerçekten çok zor. Buradan prensesimize de çok geçmiş olsun diliyorum. Seçil ablama da buradan selamlarımı gönderiyorum. Üzülme Seçil ablacığım, inşallah atlatır. Ameliyat olmuş zaten, geçer inşallah. Öp benim için prensesimizi. Ben de seni öpüyorum. Kendinize iyi bakın izleyicilerim.